Teknik analiz, hareketli ortalamalar, 25, 60.703 Amerikan doları 28 sent. 90, 66.869 Amerikan doları 84 sent. 200, 61.299 Amerikan doları 91 sent. Kısa vadeli hareketli ortalamalar, 25 ve 90, fiyatın hemen altında seyrediyor. Bu da kısa vadede bir destek oluşturabilir. Uzun vadeli hareketli ortalama, 200, fiyatın biraz üstünde. Bu da genel trendin düşüş eğiliminde olduğunu gösteriyor. Bollinger Bantları, orta band, 61.289 Amerikan doları 36 sent. Alt band, 60.017 Amerikan doları 75 sent. Fiyat Bollinger Bantlarının orta bandının hemen altına inmiş durumda. Bu da kısa vadeli bir düşüş sinyali olabilir. Bantların genişliği, mevcut volatilitenin orta seviyelerde olduğunu gösteriyor. RSI değeri, 34.29, RSI değeri 34.29, yani aşırı satım bölgesine yakın. Bu durum, potansiyel bir alım fırsatına işaret edebilir. MACD seviyesi, eksi 17.46, Signal Line, eksi 594.87, MACD, sinyal çizgisinin altında ve negatif bölgede. Bu, kısa vadeli bir düşüş sinyali olabilir. Stokastik osilatör, Stochastic Oscillator, %K, 30.37, %D, 34.59. Stokastik osilatör aşırı satım bölgesine yakın. Bu da potansiyel bir alım fırsatı olduğunu gösterebilir. ATR, Average True Range, ATR değeri, 605.08, ATR değeri, piyasanın mevcut volatilitesini gösterir. Yüksek ATR değeri, fiyatın geniş bir aralıkta hareket ettiğini ve daha yüksek volatiliteyi işaret eder. Fibonacci düzeltme seviyeleri, Fibonacci Retracement Levels, Fibonacci seviyeleri, potansiyel destek ve direnç bölgelerini belirlemek için kullanılır. Mevcut seviyelere bakarak, fiyatın %38,2 ve %50 düzeltme seviyeleri arasında hareket ettiğini gözlemliyoruz. Bu seviyeler, kısa vadede önemli destek ve direnç seviyeleri olarak değerlendirilebilir. Anlık trend yönü hakkında tahmin, kısa vadede aşağı yönlü bir hareket beklenebilir. Fiyatın Bollinger Bantlarının orta bandının altına inmesi ve MACD'nin negatif bölgede olması, piyasanın düşüş eğiliminde olduğunu gösteriyor. Ancak, RSI ve stokastik osilatörün aşırı satım bölgesinde olması, potansiyel bir geri dönüş sinyali olarak değerlendirilebilir.
Tahmini trend yönü, aşağı, 60.618 Amerikan doları 30 sent. Mum formasyon analizi ve beklentiler. Formasyon, mevcut mumlar, güçlü bir düşüş eğilimi gösteren kırmızı mumlar sergiliyor. Bu, piyasada satış baskısının devam ettiğini ve düşüş trendinin sürebileceğini gösterir. Beklenti, düşüş trendinin devam etmesi bekleniyor. Ancak, aşırı satım bölgesinde olan RSI ve stokastik osilatör, potansiyel bir geri dönüş sinyali olarak değerlendirilebilir. Genel tavsiye, belirttiğimiz işlem seviyelerinde pozisyon alırken dikkatli olun ve mutlaka stop loss seviyelerini kullanarak risk yönetimi yapın. Piyasanın hareketlerine göre işlem planınızı esnek tutun ve ani fiyat değişimlerine karşı hazırlıklı olun. Güncel piyasa koşullarını, haberleri ve diğer teknik analiz araçlarını da takip ederek stratejinizi güncelleyin. Bu içerik bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece karmaşık verileri daha kullanışlı halde sunmak için hazırlanmıştır. Yatırım güvenliği, anlık fiyat değeri, 60.618 Amerikan doları 30 sent. Long işlem, giriş seviyesi, 60,700 USD. Kaybı durdur, 60,200 USD. Kar alımı, 61,800 USD. Short işlem, giriş seviyesi, 60,500 USD. Kaybı durdur, 61,100 USD. Kar alımı, 59,600 USD. Son bir saate göre farklılık hakkında, son bir saat içinde fiyatın hafif bir toparlanma gösterdiği gözlemlenmiştir. Önceki saatlik mum kapanışına göre fiyat daha yüksek seviyelerde kapanmıştır. Bu, kısa vadede potansiyel bir geri dönüş sinyali olabilir.